Boynum bile böyle yamuk.
Takıyorsun ya, takıyorsun ya olabilir.
Evet. Kaldıramıyorum. Kesin kürekten.
Senin istemsiz sağ elin hep aşağı kalıyor.
Herkese merhabalar. Bugün tarhana ürettik. Bir de düğüne gittik geldik. Ondan yüzüm makyajım bu şekil. Ah, hemen altıma şalvarımı çektim dedim. Beyaz pantolonum kirlenmesin. Bal dolumu yapacaktık. Etiketleri yapıştıracağız dedim. Hazır size de göstereyim nasıl etiket yapıştırıyoruz, nasıl emniyet bandını geçiyoruz. Sizler de görün, birlikte yapalım istedim. Okan birazını doldurmuştu. Ben de şimdi hemen birazını yapacağım. Şöyle cihazımızla. Uy, gitti. Tutamadım tabii. Bunları yaptık. Şuna bir tane daha koyacağım. Tutamadım çünkü. Şöyle şu şekil geçiriyoruz. Tutuyoruz ki havayla birlikte uçmasın. Bu şekil ballarımız size özel oluyor. Kimse açmamış oluyor. Doldurup hemen kapatıyoruz. Gramajlarına göre hepsini tartıyoruz. Şimdi etiketlerimizi yapıştıracağım. Bunların hepsi çam balı ve 850 gramlık ballar. Şu şekil etiketimizi çıkarıyorum. Artık göz kararı. Bir makina değilim. Ama şöyle kendim olabildiğince yapıştırıyorum. Diyorum ya hep el emeği var diye her işte. Gerçekten her işimizde el emeği var. Bunlar bu şekil. Biz bir fabrikasyon değiliz. Ama etiketimizi görenler genelde fabrikasyon çıkışlı sanıyorlar. Halbuki değil. Direkt kovandan dinlenmeye, dinlenme kazanından kavanozlara giriyor. Sonrasında da paketleme aşamasına geçiyoruz. Bu toptan olduğu için bunları böyle paketlemeyeceğiz. Şimdi biraz daha dolum yapacağız. Birkaç tane daha var yapacak olduğumuz. Haftaya yine bir tane daha toptan siparişimiz var. Onlar da hazırlanacak. Ama bu hafta fazla zamanımız kalmadı artık. Çünkü tarhana üretimi yaptık.
Düğüne gittik. O yüzden böyleyim de demiştim. Zamanımız kalmadı. Akşam kocam yine işe gidecek.
Karakovan ballarımız. Bir tane daha çıkaralım. Bu şekilde. Hepsi dolu dolu. Bir tane daha çıkaralım.
Bir çıtası genelde 1.200 ile 1.400 arası geliyor.
Aynen.
Gramaj olarak. Genelde o çok soruluyor. Bir çıta almak isteyenlere hemen tartıp gönderiyoruz. Kilosu, kilo bilgileri için, fiyatları için bize mesaj atabilirsiniz. Numaramızı da aşağıya bırakacağım.
Bütün etiketlerin yamuk.
Aşağıdan yapmadığım için yamuk oluyor bence.
Hepsi yamuk.
He?
Hepsi yamuk.
Hepsi mi yamuk olmuş? Hadi dedim videoda birazcık alttan çıkmayayım. O yüzden yapamadım muhtemelen. Şimdi daha düz değil mi? Ay bu akket ne kadar yamuk olmuş.
Şimdi düz mü? Öyle.
Allah'ım.
Ama el yapımı olduğu belli olsun, boş ver.
<laughs> İşte alttan olunca ayarlayabiliyorum. Üstten ayarlayamamışım. Dedim insanlara saygısızlık olmasın. O hizalamayı Okan daha güzel yapıyor aslında. Miko yapıyor. Aslında bunun için tam hizalama için ne yapabiliriz? Kalem falan gibi bir şey.
Yok. Normal yapıştıracaksın işte.
Ne bileyim ya. Bir aslında vardır bunların da bir tiyosu da. Biz bilmiyoruz. <laughs> Ne kadar kaldı şimdi? Şöyle şunları alalım kenara. Şunlar kaldı. Şöyle koyalım hemen.
Yeter o kadar ya.
Onlar benim güzelliğime kurban olsun.
Yeter gari. Çeşmeyi nasıl açacaksın şimdi?
Çekemeyenlere dert olsun. Seni doğuran anaya helal olsun.
Gördün mü? Kayınca.
Ağzını yorma kapak olsun. Bizim ballarımız kadar güzel bal var mı? Yok. Vallahi bu konuda mütevazi olamayacağım ama deneyen asla bizden vazgeçmiyor. Memnuniyet garantili diye bu yüzden söylüyoruz anacığım.
İçine arılarımız bize olan sevgisini, size olan sevgisini katıyor. <laughs>
Küçük bebek kim? Küçük bebek. Bir şey de. Hadi ben küçük.
Senin istemsiz sağ elin hep aşağı kalıyor. <laughs> Sol elin bak. Hiçbirinin sağ üstte değil bak. Hepsinin solu üstte sağ altta bak. Bak. <laughs> Bak getir bak. Bak bak.
Nasıl bakayım?
Bak hepsinin sağ tarafı üstte sol aşağıda.
Ya kürek kemiğim tutuldu acaba ondan mı? Kürek kemiğim oynuyor.
Hep küreğinden.
Kesin kürekten.
Kürek yapılıyor.
Evet ama kürek kemiğim tutuldu.
Ama olur ki.
Boynum bile böyle yamuk.
Takıyorsun ya, takıyorsun ya olabilir.
Evet. Kaldıramıyorum. <laughs> Ay gülerken bile batıyor.
Açık el yeter. Hayır çocukluğu
Ondandır. Şimdi bu gidecek olan siparişler efendim. Sağ alt yamuksa Beyhan doldurdu. Sol üst yukarıda. Sol taraf yukarıda. Sağ alt yamuksa Beyhan doldurdu. Okey.
Bu videoyu sonuna kadar izleyene ve karakovan balı almak istiyorum yazana gönlümden geldi %10 indirim.
Beyaz
%10 indirim.
Aynen.
Vay.
Videonun sonunda bal almak istiyorum diyen olursa %10 indirim yapıyorum. Bu videoya özel. Bir haftalık.
Bakalım kimler videomuzu görüp yazacak. Numarayı aşağıya bırakıyoruz. Videomuzu beğenip kaydetmeyi unutmayın. Kanalımıza da abone olun. Hoşça kalın.